Değerli izleyiciler, kısa bir aranın ardından ekonomide gündemle karşınızdayız 24 Eylül Salı gününde. Evet, bugün ekonomide günün önemli başlıklarını sizlere aktaracağız. Haliyle bugün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na Cumhurbaşkanı Recep Tayyip hitap edecek, Erdoğan hitap edecek ve dolayısıyla da baktığımızda dakikalar sonra Erdoğan'ın konuşmasını ekranlara taşıyacağız. Öte yandan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de ABD'de ve New York'ta Citibank'ın ev sahipliğinde düzenlenen 3. yatırımcı toplantısına katıldı. Şimşek toplantılarda ekonomi programında kaydedilen ilerlemeleri ve gelecek döneme dair tabii ki öncelikleri de paylaştı. Kısaca detayına da bakalım hemen. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek 79. BM Genel Kurulu dolayısıyla bulunduğu New York'ta ABD'nin önde gelen bankalarından Citibank'ın ev sahipliğinde düzenlenen 3. yatırımcı toplantısına katıldı. Burada da ifadeleri oldu tabii ki Sayın Şimşek'in ve Bakan Şimşek yine Amerikalı ve Türk iş insanlarıyla da bir araya geldi. Haberimizi paylaştık. Borsaya bir göz gezdirelim. Borsamızda biliyorsunuz günlerdir bir düşüş vardı. Bugün bir yükselişe geçti. Borsa İstanbul'da bankacılık endeksi öncülüğünde alımlar hızlandı diyebiliriz ve bankacılık endeksi %4'ü aşarken BIST 100 yeniden 10.000 puanın üzerine çıktı. Detaylarda da borsadaki yükselişte %4 ile bankacılık hisseleri öncülük etti değerli izleyiciler. BIST 100 endeksi de %2'ye yakın artışla 10.108 puana kadar yükseldi. Borsada yükseliş başladı diyebiliriz. Bir diğer gelişme yine emeklilerimizi de ilgilendiriyor. Milyonlarca çalışan emekliyi ilgilendiriyor açıkçası. Yeni düzenleme yolda diyebiliriz. Tabii ki çalışmaya devam eden emeklilerden genel sağlık sigortası primi alınması gündemde. Orta vadeli programda yer alan sosyal güvenlik sisteminin güçlendirilmesi başlığında tartışılan adımlar arasında da yer aldığı belirtiliyor. Kısa kısa geçelim. Haberlerimiz oldukça çok olduğu için bilgi vermek amacı kısa geçiyorum değerli izleyiciler. Şimdi otomotiv sektöründe de göz gezdirdiğimizde ikinci el otoda canlanma sinyali var. Bu yılı durgun geçiren ikinci el otomobil piyasasında canlanma sinyali var ve satışlar Temmuz ve Ağustos aylarında arttı. Yine sektör yetkilileri de bunun fiyata yansıyabileceğini söylüyor. Diğer gelişme Çin'den geldi. Çin'den de bir haberi paylaşalım. Çin'den ekonomiye kapsamlı teşvik paketi başlıklı haberimizde de Çin Merkez Bankası ekonomiyi canlandırmaya yönelik tedbirler açıkladı ve kapsamlı teşvik paketinde zorunlu karşılık oranları azaltılırken yine konut kredisi faizlerinde indirmede gidildi. Bu adımlar içinde ülkenin büyüme hedefini tutturmayı hedefleyecek diyebiliriz. Bir başka açıklama devlet kanadından yine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan geldi. Özellikle Cevdet Yılmaz borsa kripto vergisi gündemimizden düştü dedi. Detaylara göz gezdirelim. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Yılmaz bu yıl için yeni bir vergi paketinin söz konusu olmayacağını, olamayacağını ve yine borsa ve kripto vergilerinin de gündemlerinden düştüğünü ifade etti. Yılmaz enflasyon muhasebesi uygulamasının geleceğini de bu yıl sonunda yapılacak değerlendirme ile karar verileceğini de dile getirdi.
Ve özellikle Yılmaz yatırımcıları gözetici bir yasal düzenlemenin yapabileceğini de söyledi. Önemli bir haber olduğu için alt başlıkları da göz gezdirmek istiyoruz. Ve hükümet geçen yasama yılında bir vergi paketi yasalaştırmıştı, hatırlayacaksınız. Ancak süreçte gündeme gelen borsada işlem vergisi, kripto paralarla ilgili işlem vergisi gibi konular daha sonra paketten düşürülmüştü. Evet, şimdi tabii ki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarda bulunuyor. Genel Kurul'a 79. kez hitap ediyor. İzliyoruz.